Hepinize keyifli haftalar spor düşkünleri. Galatasaray'ın 2 hafta öncesinden belli olan 19. şampiyonluğunun dünkü Trabzonspor maçı finaliyle resmileşmesiyle birlikte Türkiye 2012-2013 futbol sezonu da resmi olarak sona erdi. Özellikle son haftalarda yöneticisinden futbolcusuna, spor yorumcusundan taraftarına gittikçe yükselen bir gerginlik ve hem futbol hem de ülkemiz adına son derece yakışıksız olaylarla sona eren sezon birçoklarına daha beterlerini yaşatmadan bitti diyerek bir oh çektirdi. Bütün bu olayların üzerine bugün federasyonun futbolun aslında bir spor dalı olduğunu açıklaması birçok futbol severde şaşkınlığa yol açtı. Yıllardır yaptıkları şeyin bir spor dalı olduğunu öğrenen ve ikna olmayan futbolculara ve taraftarlara bir sonraki sezon açılışına kadar futbolun ne olduğu hatırlatma kursları açılacak.
Futbolun holiganizm ve ırkçılık olduğunu zanneden ileri düzeydeki mağdur kursiyerler tespit edildi. Kliniklerde yapılan testlerde Metin Oktay, Lefter, Cüneyt Tanman, Karınca Ezmez Şevki, Fair Play, dostluk, rakip takım taraftarlarının yan yana maç izlemesi, derbide stadyumda bulunan polislerin bir elin parmağını geçmemesi gibi görsellere yanıt vermeyen, hatta montaj bunlar diyerek tedaviyi reddeden binlerce futbol unutkanı mağdur acilen tedavi altına alındı. Futbol unutkanları kurslarda hızlandırılmış şekilde 90 öncesi maç kasetlerini izlemeye tabi tutulacak.